Merhabalar efendim. İyi ki varsından herkese mutlu hafta sonları dilerim. Ben Büşra Meşe Yıldırım. Bugün yine alanında uzman konu ve konuklarımızla evlerinize misafiriz. Kahvelerinizi, çaylarınızı alın, toplanın, gelin diyelim. İlk konuğumuz Kimya Yüksek Mühendisi Neslihan Ergün. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Büşra Hanım.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim sizler.
Biz de iyiyiz. Bugün biraz su arıtma cihazlarından bahsedeceğiz aslında. Su arıtma cihazı nedir?
Şimdi şöyle izah edeyim. Su arıtma cihazı dediğimizde genelde ters ozmoz denilen sistemleri kullanılıyor. Bu sisteme göre ters ozmoz sisteminde bir membran filtre var ve bu membran filtre yarı geçirgen bir zara sahip. Bu zar aracılığıyla çözünmüş maddeler dahil birçok kirleticiyi çok kolay bir şekilde arındırabiliyor. Bu ters ozmoz sistemindeki kullanılan malzemelere baktığımız zaman paslanmaz çelik bir tank, su tankı dediğimiz bir tanktan oluşuyor. Artı 5 tane standart filtremiz var. Ve bu su tankı paslanmaz çelik ama içi polipropilen gıda ile temasa uygun bir malzeme olduğu için su dolduğunda bir sağlık açısından sıkıntı olmuyor. Diğer filtrelemeler kısmına baktığımız zaman ise 5 aşamalı filtreleme standart olarak kullanılıyor. Dilerseniz bundan bahsedeyim Büşra Hanım.
Evet.
Şimdi ters ozmoz sisteminde standart olarak kullanılan 5 aşamalı filtreler var. Birinci aşama 5 mikron kalınlığında tortuyu almak için kullanılan sediment filtre de olarak adlandırılan bir filtre türüdür. Ters ozmozun bir numaralı filtresi olarak adlandırdığımız bu filtre aracılığıyla malzeme, yani katı ve çözünmemiş tortular, kaba tortular, kum, kil gibi kirleticileri ortadan kaldırabiliyoruz. İkinci filtre olarak ise kullandığımız aktif karbon filtresidir. Bu aktif karbon filtresi aracılığıyla ise renk, tat, kokuyu etkileyen suda etkenler olarak klor ve ağır kimyasalları ortadan kaldırırız. Üçüncü aşamada ise kullanılan filtre türü blok karbon dediğimiz ilk karbon filtreye göre daha küçük gözenek yapısına sahip olan sıkıştırılmış bir filtredir. Burada da ikinci filtreden kaçan koku, tat ve rengi etkileyen çeşitli eriyik gazların ortadan kaldırılması gibi çeşitli kirleticileri ortadan kaldırırız, ağır kimyasallar da dahil olmak üzere bu filtre ile. Sonrasında ise dördüncü aşama olarak membran dediğimiz tatlandırıcı filtre söz konusudur. Bu tatlandırıcı filtre ters ozmoz sisteminin kalbidir aslında bir nevi. Çünkü bu tatlandırıcı filtre, membran filtre aracılığıyla bildiğiniz gibi bir yarı geçirgen zar vardı ve bu gözenekli bir yapıdan oluşuyordu. Bu gözenekli yapı ise milimetrenin 1 milyonda biri olarak tarif edebileceğimiz 8 ile 10 angstrom ölçeğinde porlara sahip, gözeneklere sahip. Bu gözenekler yardımıyla mikroorganizmalar bu filtreden geçememekte. Sonrasında ise elimizde saf bir su, ham bir su elde ediyoruz. Steril hale getirmiş oluruz aslında bu filtre ile suyu. Ve bu membran filtre ile insan için sağlıklı olan mineraller de geçmiş oluyor. Son aşama olarak standart bu 5 aşamalı sistemin tatlandırıcı filtre dediğimiz post karbon filtre bulunuyor. Bu post karbon filtre ise membran filtreden elde ettiğimiz ham suyu tatlandırılıp lezzet ve hoş bir tadım sunabilmek amacıyla dizayn edilmiş bir filtredir. Bu genelde kokonat dediğimiz Hindistan cevizinde mineral yağlardan oluşan aktif karbondan meydana gelen ham maddedir. Bu şekilde oluşturulmuştur.
Peki bu su gerçekten temiz su mu oluyor? Yani içilebilir, temiz, sağlıklı su mu oluyor?
Evet. <laughs> Şimdi tabii ki bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Sağlıklı ve temiz bir sudur. Evet. Bunu şu şekilde açıklayabiliriz. İl Sağlık Müdürlükleri yıllık olarak çeşitli faaliyet raporları yayınlamaktadır. Suya yapılan çeşitli kimyasal ve mikrobiyolojik testler akredite kuruluşlar tarafından yapılır ve bunlar yayınlanır. Bölgesel olarak şebeke sularının çeşitli kimyasal ve mikrobiyolojik test sonuçlarıdır bunlar. Bunlar tabii ki şimdi bu su şebekeden bizim evdeki musluğa gelene kadar farklı dış etkenlerle karşılaştığından dolayı ne tarz hani binanın yapısı olsun, eski bina mı, yaşı olsun, tesisatın tipi olsun, kirleticiler dolayısıyla da suyun kirlenme olasılığı genelde yüksek oluyor. Bunu önlemini almak için su arıtma cihazları fayda sağlıyor. Burada tabii ki dünya teknolojilerini takip eden, ileri teknoloji ile üretilen su arıtma cihazları önem kazanıyor. Burada tabii ki bu arıtma cihazını alırken arıtma cihazının elinde bir test raporu olması lazım. Buna dikkat etmek gerekiyor. Bu test raporunda bakteriyi öldürüyor mu bu cihaz? pH'ı istenilen seviyeye getiriyor mu? Bunları mutlaka kontrol edip cihazı o şekilde almak lazım. Bu şekilde bildiğiniz gibi membran filtrelerden elde edilen ham su minerallerle zenginleştirilerek Gayet hoş ve içimli bir su şeklinde doğal kaynak suyundan farksız sağlıklı bir sudur diyebiliriz <laughs> Büşra Hanım.
Faydaları neler peki?
Şimdi faydalarına baktığımız zaman, şimdi bir su faydalı diyebilmemiz için öncelikle içerisindeki bakteri, tortu, mikroorganizmalar veya çeşitli kirletici etkenlerin ortadan bir defa kaldırılması lazım, arıtılması gerekiyor. Şimdi alternatiflere baktığımız zaman suyu temin şekillerimizde damacana, direkt şebeke suyundan içim, pet şişelerle içim veya arıtma suyundan içim şeklinde alternatifleri kullanıyoruz. Şimdi güncel olarak hani vatandaşların tepkisine baktığımda damacanalarda hijyenle alakalı bazı soru işaretleri ortaya çıkıyor. Bunun dışında şebeke suyu gitgide güven sağlayan bir durum ortaya çıkarıyor iyileştirilerekten şebeke suları. Ancak burada da tat sorunu ortaya çıkıyor. Sert bir su genelde karşımıza çıkıyor. Bu nedenle çok tercih edilmiyor. İşte bu aşamada arıtma cihazları devreye giriyor.
Daha mı yumuşak oluyorsunuz?
Evet, arıtma cihazları aracılığıyla biliyorsunuz buradaki post karbon tatlandırıcılar vasıtasıyla çok hoş, içimli ve lezzetli bir su doğal olarak sanki doğal kaynak suyumuş gibi çok rahat içimi sağlanabiliyor.
Şunu biliyorum mesela arıtma cihazı kullanan arkadaşlarımdan başka suyu içemiyorlar. Yani yabancı geliyor onlara işte şişe sular ya da işte o damacana sular ya da işte bir yerde su içtikleri zaman onlara tuhaf geliyor. Çünkü alışmışlar. Hem yemeklere falan da kullanılabiliyor. Her açıdan çok iyi.
Evet, yani sizin de belirttiğiniz gibi çok hem konfor sağlıyor elimizin altında olduğundan dolayı her şekilde ulaşıp bol bol içebiliyoruz. Yani sağlık örgütleri sürekli su içmemizi söylüyorlar. Hekimler cinsiyet veya yaş ayrımı yapmaksızın bol bol su için diye tavsiyelerde bulunuyorlar. Elimizin altında olan arıtma cihazıyla da çok ergonomik bir şekilde bol bol su içebiliriz.
Peki su için tasarruf mudur?
Efendim?
Yani su tasarrufu edilebiliyor mu aynı zamanda kullandığımız zaman bu cihazları?
Yani açıkçası bunu hani tasarrufunu da sağlayacak şekilde zaten tanklar var. Bu tankların da çeşidine göre seçerekten bunu gerçekleştirebilirsiniz.
Yani içme suyuna bir ücret ödüyoruz ya, hani normalde işte evlerimizi alıyoruz, ödüyoruz, damacana alıyoruz.
Damacanalarla karşılaştırdığımız zaman şöyle bir sorun, tabii şöyle Büşra Hanım.
Evet, karşılaştırınca böyle bir kar elde ediyor muyuz?
Şimdi baktığınız zaman tek kullanımlık pet şişeler veya damacanalar yıllık maliyete vurduğumuzda çok maliyetli geliyor arıtma cihazıyla karşılaştırdığımızda. Şimdi takdir edersiniz ki arıtma cihazı bir kere kuruluyor Ve sürekli kullanılıyor. Tek yapılan şey yılda 2 defa filtre değişimiyle bunun sürekliliğini sağlayabilmek. Hani bu şekilde olduğu için kesinlikle ev hanımlarımızın direkt tercih edebileceği bir sistemdir. Suya kolay ulaşım da çok önemli. Sonuçta dediğiniz gibi çay, kahve, yemek bunlarda bile hani suyun etkisi çok önemli.
Evet, her şeye kullanılması gerekiyor.
Hani içtiğimiz kahve ve çayda bile hani o tadı almak istiyoruz. Bu anlamda da arıtma cihazları kesinlikle.
Daha insanın içi rahat ediyor değil mi? Yani yemeğinizi temiz suyla yapıyorsunuz.
Kesinlikle diğer taraftan diğer alternatiflerde hani bildiğiniz gibi istediğimiz zaman elimizin altında olan seçenekler meydana çıkarmıyor maalesef.
Evet. Peki nelere dikkat etmeliyiz mesela arıtma cihazı seçerken nasıl gerçekten güvenilir olduğundan emin olabiliriz?
Şimdi şöyle izah edeyim. Arıtma cihazlarında bir kere seçimi yapılırken standartlı bir cihaz olmasına dikkat edelim. Hani son teknoloji kullanılıyor mu bu cihazlarda üretimi? Ve bunun yetkili servis ağı var mı? Bunlar çok önemli. Hani sonuçta filtrelerin değiştirilmesi lazım. Periyodik bakımları yapılması gerekiyor. Montajından tutun filtre değişimine kadar bununla alakalı yetkili satıcılarla bu cihazın alınması gerekiyor. Çünkü bildiğiniz gibi filtrelerde ön filtreler 6 ve 8 ayda değişmesi gerekiyor. Suyun kirlilik derecesine bağlı olarak bu oran değişiyor.
Bunu biz mi değiştiriyoruz, servis mi gelip değiştiriyor?
Siz servisi çağırdığınızda yetkili servisi tercih ederseniz çok rahat gelip bunun değişimini sağlayabiliyorlar. Onun dışında önemli olan membran filtreyi korumak. Bu da dolaylı olarak ön filtrelerin korunmasıyla gerçekleşen bir durum olduğu için ön filtreleri eğer 6-8 ayda bir temizlemezseniz membran filtreye zarar verir ve kaliteli ve uzun ömürlü cihaz da olmaz, kaliteli suyu da içme imkanınız olmaz. Bu nedenle membran filtreyi de yaklaşık 1,5-2 yıl arasında suyun kirlilik derecesine bağlı olarak değiştirilmesi genelde tavsiye edilir. Şimdi bazı insanlar takıntılı oluyor Büşra Hanım, bildiğiniz gibi bilmiyorum.
Evet.
Şimdi hani suyun düzenli olarak mesela pH'ini ölçmek isteyebilir. Hani pH değerleri 0 ile 7 ile 8,5 arasında olduğunda daha çok optimum verim sağlanabiliyor. Diğer taraftan da TDS burada önemli oluyor bildiğiniz gibi. 0,35 aralığındaki TDS'de bu periyodik yapılan yetkili servis geldiğinde bu testleri de çok rahat size sunabilirler. Ama bunları hani tercih etmiyorum derseniz akredite kuruluşlar mevcut bununla alakalı. Hıfzı Sıha olsun, İstanbul için konuşacak olursak İSKİ gibi kurumlarda bu ölçümleri çok rahat yaptırabilirsiniz. Cihazınızın güvenliğini bu şekilde de teyit edebilirsiniz.
Peki bu cihazı aldık mesela, kaç sene kullanabiliriz?
Yani bu cihazı açıkçası hani filtrelerin değişimini yaptığınız sürece uzun yıllar kullanabilirsiniz. Hani bu fonksiyonel bir cihazdır. Filtreler çok rahatlıkla bulunabilir. Burada önemli olan dediğim gibi periyodik bakımlarını düzenli bir şekilde aksatmadan dikkatli bir şekilde yaptırmanızdır. Bu şekilde uzun yıllar kullanabilirsiniz bu cihazları.
Peki bu bakımlar yapılmadığı zaman ne olur?
Bu bakımlar yapılmadığında filtrelerde malum filtrelerin görevlerini tek tek saymıştım.
Hı hı. Evet.
Standart olarak 5 aşamalıdan oluştuğunu bahsederken. Şimdi önce kaba tortular alınıyordu. Sonra oradan geçen su çeşitli klor ve ağır kimyasalları alıyordu. Eğer bu filtreler değiştirilmezse, bunlar ön filtreydi. O zaman bunlar tıkanacaktır bu kimyasallarla. Çünkü evimize gelene kadar çeşitli kimyasal ve kirleticilerle çok rahat karşılaşabilir bu şebeke suyumuz musluğumuzdan akana kadar ve bu cihazlarda bu şekilde tıkanabilir. Bu nedenle bu filtrelerin düzenli periyodik bakımlarının yapılması lazım. Bu da çok bir süre değil. Hani senede sadece 2 kere bu bakımları yaptırarak uzun yıllar bu cihazlardan sağlık ve güvenle suyunuzu içebilirsiniz.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. İyi ki varsınız. Yine sizi burada görmek isteriz.
İnşallah çok teşekkür ediyorum davet ettiğiniz için.
Tanıştığımıza memnun olduk.
Sağlıklı günler dilerim.
Rica ederim.